Birer tane parça keseceksiniz.
Tamam.
Hemen ben de açıklayacağım ondan sonra.
Herkese bir parça mı vereceğim?
Çocuklarımız evet parçaları toplayacağım.
Evet. Kim geliyor? Al bakalım.
Hepsini bir, evet keselim, keselim, toplayalım.
Bu senin.
Evet.
Evet. Evet. Al bakalım. Bu da senin. Bu da senin. Bu da senin.
Büyük büyük kesebilirsin. İpi komple harcayalım.
Büyük mü keseyim?
Tamam.
Pekala. Bu da senin. Bu da senin. Alın bakalım. Herkesin var mı?
Evet.
Sana da veriyorum, ver bakalım. Tamam, kestik.
Şimdi çocuklar ipleri topluyorum. Çok dikkatli bakın. Hazır mıyız? İpleri topluyorum ve mendilimin içine koyuyorum. Parça parça ipleri alalım. Hepsini birden ağzıma atacağım. Bütün ve uzun bir şekilde ortaya çıkaracağım. Hazır mıyız? Evet.
Evet.
Parça parça ipleri aldık. Ama sizler kesinlikle denemiyorsunuz çocuklar. Ben bunun eğitimini aldığım için. Evet, atıyorum ağzıma. Ağzımda bir şey var mı?
Hadi canım. Ama çocukların yapmaması lazım.
Var mı ağzımda bir şey? Olsa konuşamam değil mi? Atıyorum ağzıma. Eğer bütün ve uzun bir şekilde ortaya çıkarsa hepinizin dileği olmuş olacak. Atıyorum. Yok ağzımda bir şey değil mi?
Aman tanrım. <laughs> Süper. Ay bu ne? Gidiyorum. Aman Allah'ım, olamaz. Daha da mı? Ben öbür stüdyoya gidiyorum.
Kocaman.
Bravo. Alkışlar Damper'e geliyor. Evet.